Merhabalar tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün bakalım kartların size mesajları neler? Size özel mesajları isteyeceğim bugün kartlardan. Zamansız zamanı niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa ve içinizden dinlemek geçerse kendinizi burada bulursanız bilin ki burası sizin güvenli alanınız. Her zaman buraya hoş geliyorsunuz. Ve bugün de güzel bir açılımla size rehberlik etmek niyetiyle buradayım. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Siz de niyetinizi, dileğinizi içinizden geçirebilirsiniz. Bugün tek deste almak geldi içimden. Ah, evet. Tek desteyle bakım yapacağım bugün. Şimdi şuradaki bu kaotik enerjiyi görüyor musunuz? Burada aslında hem böyle bir içsel huzursuzluk var, hem de biraz böyle yapmış olduklarının sonradan idrakına varma durumu var. Yani burada size karşı biraz iletişimsel boyutta da olabilir bu. Sizi biraz kırmış, üzmüş birinin aslında kendi içindeki hesaplaşmasını olduğunu düşünüyorum ben. Ve burada aslında size karşı duygularını birazcık da sizi kırdıktan sonra anlamış biri var gibi. Burada bir şeyleri düzeltmek için bir cesaret, bir güç içinde hissetmeye çalışır gibi gözüküyor. Şimdi duygular da var bir yandan. Hatta dediğim gibi eğer böyle yakın zamanda da bir negatif bir şey yaşadıysanız ya da böyle en son iletişiminizde bir negatiflik yaşadıysanız bir şeyleri ondan sonrasında fark etmiş. Özellikle kendi içindeki duyguları biraz daha fark ettiğini, eğer zaten hani biliyorsa bu duygularla daha net bir şekilde yüzleştiğini ve sizi özlemeye başladığını görüyorum. Burada bunun ardından aslında ne beklersiniz? Bir adım beklersiniz, bir iletişim, bir netlik, bir geliş, bir eylem, bir şey beklersiniz değil mi? Fakat bu kişi ne yapmış? Bu kişi burada bir kararsızlık sürecine girmiş, bir karar verememiş. Hani gelsem mi gelmesem mi, özür dilesem mi dilemesem mi, özlediğimi söylesem mi söylemesem mi gibi. Kendisi o içindeki o cesareti bulamamış gibi gözüküyor. Ama eğer size bir negatif bir şey yaşattıysa burada kesinlikle bunun farkında diyebilirim. Yani bunun farkına varmış, kendi içinde bunun pişmanlığını yaşamış.
Peki neden gelemiyor? Neden kararsızlık enerjisinde kalıyor? Şimdi burada muhtemelen geçmiş bir ilişki ile alakalı bir durum var arkadaşlar. Geçmişten kalbini verdiği ya da gerçekten böyle duygusal olarak bağlandığını hissettiği birinden bir bitiş almış bu kişi. Muhtemelen beklemediği bir zamanda yaşanan bir bitiş olduğu için, daha önce bunun hayal kırıklığını yaşadığı için şu anda sizinle tekrardan aynı şeyleri yaşamaktan da aslında korktuğunu görüyorum. Yani duyguları olmasına rağmen bir kararsızlık içerisinde bu kişi. Bunun da sebebi aslında buradaki durum. Yine de bir ilerleme isteği var. Hani yavaş da olsa, yavaş yavaş da olsa bir ilerleme kat edecek bu kişi size karşı. Ve burada aslında o korkularını da biraz böyle yavaş yavaş yenebileceğini düşünüyorum. Ha burada derseniz ki geçmişteki o bir ex olabilir bu tabii. O ex partnere karşı bir şeyler hissediyor mu? Buradaki aslında hislerden daha farklı bir şey. Aralarında bir şeyler bitmiş. Duygusal anlamda da burada bu kişi o ex partnerine karşı bir şey artık hissetmiyor. Fakat orada yaşadığı şeylerin acısını hala kendi içinde hissediyor. Yani bu acıyı hissetmek ve o defteri kapatamıyor olmakla o kişiye karşı bir aşk hissetmek ya da bir his beslemek çok farklı bir şey. Çünkü bu kişi zaten sizden hoşlanırken siz, yani hani sizi biraz böyle ilişki durumunuza da göre bu değişebilir. Sizi tamamıyla böyle çok kalpten sevmiyorsa da, çünkü zaten burada böyle çok aşırı yoğun bir duygu değil burada gördüğüm. Ama yoğun bir hoşlantı diyebilirim. Sizden çok hoşlanıyor ve size doğru aslında gelmek istiyor. Fakat kendi içinde kararsızlığa düşüyor. Tam böyle hani karar vermişken de geri çekiliyor olabilir. Çünkü korktuğu şey şu: tekrardan aynı şeyleri yaşar mıyım? Tekrardan bir iyileşme sürecine girmek zorunda kalır mıyım diye bir düşüncesi var. Bakın, bu kişinin aslında hala kalbinin kırık olduğu gözüküyor burada. Eğer sizinle de çok fazla bir şey yaşamadıysa, sizinle de çok fazla bir şey yaşamadıysa, yani çok ileri boyutlu birbirinizi tanımıyorsanız ya da ilişkiniz o kadar sürmediyse, burada aslında güvensizlik öncelikle kendinden geliyor. Çünkü aynı şeyleri yaşamaktan korktuğu ve çekindiği için. Ama sonrasında bu da bunu size yansıtıyor bir şekilde.
Sizden bu kişi sevgi alıyor olabilir, ilgi alaka alıyor olabilir. Siz şu ana kadar bu kişiyle aranızdaki bir şeyleri hep düzeltmiş olabilirsiniz. Hep siz bir böyle pozitif taraftan bakmış olabilirsiniz bir şeylere. Fakat unutmayın ki birazcık da onu böyle kolaylığa alıştırmış olabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Adeta böyle öğretir gibi. Merak etme, biz ne problem yaşarsak yaşayalım, ben üstesinden gelirim. Ben bir şekilde bunları çözerim. Senin hiç bir çaba sarf etmene gerek kalmaz. Senin hiçbir fedakarlık yapmana gerek kalmaz. Ya düşünsenize, evet seviyor olabilirsiniz. Evet, onu asla kaybetmek istemiyor olabilirsiniz. Fakat çok fazla bu kişiye enerji akıttığınızı düşünüyorum. Birazcık enerjinizi kendinize çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle şu anda sıfır iletişimdeyseniz ve bir adım bekliyorsanız, bir iletişim bekliyorsanız bu kişi birazcık sizin zaten bir şeyler yapacağınızı, sizin zaten bir hani durumu kurtarma çalışması içerisine gireceğinizi düşünüyor ve varsayıyor. Bu sebeple de bunu ben birazcık tehlikeli görüyorum. Neden? Buna bu kişi tamamen alışabilir. Ve kendi duygularını göstermek, dile getirmek zaten bu kişi için zorken. Neden? Çünkü duygularını ortaya koyup, duygularını tamamıyla açıklayıp hani vurulabileceği yerleri ortaya koymak istemiyor. Yani onun zihni şu anda böyle çalışıyor. Diyor ki ne kadar sevdiğimi gösterirsem o kadar üzerler beni. Ya da o kadar üzer karşımdaki kişi beni gibi. Ya da o kadar üzülürüm bu işin sonunda gibi bir düşünce tarzı var. Fakat birazcık ilişkinizi bilerek sabote etmiş bu kişi. Ve dolayısıyla da özür dilemesi gereken kişi o. Bu sefer bir şeyleri toparlaması gereken kişi o. Ya da hani burada geçmişiyle hesaplaşmasını bitirip gelmesi gereken kişi yine o. Siz ondan enerjinizi çektiğiniz zaman bu kişi bunu anlayacak. Yani bu kişi emin olun anlıyor. Ve mesela bir iletişim olacak dediğimizde ve olmadığında bu iletişim ya da bu iletişim geciktiğinde diyebiliriz aslında. O zaman şöyle oluyor. Siz çok fazla düşünüyorsanız, siz çok fazla bekliyorsanız, hani böyle saatleri sayanlar oluyor. O zaman o iletişimi hani geciktiriyorsunuz ya. Burada da aslında bu kişiden bir haber beklediğinizi düşünüyorum. Bu kişiden birazcık enerjinizi çekmenizi isteyeceğim. Bu kişiden enerjinizi çektiğinizde emin olun o size gelecek zaten.
Bakın o size gelecek zaten. Kendisi gelecek ve bunu kutlayacaksınız. Mutlu olacaksınız. Bu sefer bırakın o sizi mutlu etsin. Çünkü hoşlantısı var. Belli bir şeyler gözüküyor. Aslında hani bakmayın siz. Sizi kendiyle alakalı bir aslında böyle bir ilham kaynağı olarak görüyor. Bir şifalanma noktası olarak görüyor. Bir fırsat olarak görüyor. Ve aslında size doğru geleceği zaman sizin doğru yol, onun için hani böyle doğru odak noktası olduğunuzu biliyor. Fakat travmalar hani öyle durumlar ki hani buradaki şeyi de travma diye adlandırıyorum. Bilmiyorum başka bir adı var mı geçmişte yaşadığı şeyi. Onun bazen sağlıklı düşünmesine engel oluyor. Çünkü burada da görüyoruz. Biraz böyle kafası karışık. Aklı, kalbi, zihni, hepsinin düşünceleri, hepsinin böyle dili birbirine karışmış gibi. O yüzden bu kişi bir ilerleme kat etmek istiyor sizinle ama bu birazcık yavaş olabilir. Fakat dediğim gibi eğer bundan enerjinizi çekerseniz ve burada verdiğim örnekteki gibi geçmişte hep siz bir şeyleri toparladıysanız mutlaka enerjinizi bir çekin derim. Siz kendi enerjinizi kendinize çekin. Kendinize odaklanın. Kendi hayatınıza, sizi mutlu eden şeylere odaklanın. Yani tam tam anlamıyla enerjinizi çekmek ne demek biliyor musunuz? Tam 11.11'i gördüm dakikada <laughs> onu söylerken. Enerjinizi çekmek şu. Bakın yeni başlangıçlar. Daha yeni paylaştım melek sayılarının anlamlarını. Oraya bakabilirsiniz. Enerjinizi çekmek şu demek. Keyfinize bakın. Gerçekten tam anlamıyla keyfinize bakın. Yani bu kişiyi bir unutun, bir salın. <laughs> Sizi mutlu edecek şeyleri yapın. Neyse bu. Yani işte arkadaşlarınıza takılmak olabilir, gezmek, tozmak olabilir, işte bir kuaföre gitmek olabilir, erkekseniz bir berbere <laughs> gitmek olabilir, spor salonuna yazılmak olabilir, bir hobinizle ilgilenmek olabilir. Tamamıyla kendinizi şımarttığınız bir süreç olarak düşünebilirsiniz. Yani hiçbir şekilde bunu yapamıyorsanız ve nasıl yapacağım? Bütün aklım fikrim onda, bütün odağım onda diyorsanız bunu bir deneyin. Kendinizi şımartma süreci. Yani şöyle birkaç gün bile yapsanız zaten bu kişi hemen bir panikleyecek sizin enerjinizi alamadığı için. Emin olun onu hissediyor belli bir boyutta. Evet.
Yani burada sizin sadakatinizden haberdar, onu söyleyebilirim. Sizin onda olduğunuzdan çok haberdar. Ve bu sebeple de bir şeyleri sizin yapmanızı bekliyor. Ama siz ona birazcık ters köşe yaparsanız emin olun bir anda o bütün travmalarını unutacak ve koşarak gelecek size yani. Çünkü sizi kaybetme korkusu ağır basacak. Ve bu durumu da ancak bu şekilde yenmesini sağlayabilirsiniz. Yoksa herkesin travmaları var. Yani herkesin başka başka travması var. O zaman hiç kimse ilişki yaşayamaz. Hiç kimse bir evliliğe karar veremez. Öyle düşünün. Evet, güzel ruhlar. Bana koşa koşa geliyorsun. Bana hemen <laughs> koşa koşa geliyorsun. O kedi buraya gelecek. Evet. Bu olumlama cümlesini yorumlara yazabilirsiniz. Bana hemen koşa koşa geliyorsun. Hani o şey gibi de biraz. Böyle umursamıyorum. Bana koşa koşa geldi ya, ayağıma geldi falan gibi. Ya bu düşünce yapısına geçin. Bakalım, görelim bakalım neler olacak. Bir deneyin, denemekten bir şey çıkmaz. Haklıymışsın diyeceksiniz sonra. Evet, hoşunuza gittiyse beğeniye basın. Biliyorum hoşunuza gittiğini. Abone olursanız da çok sevinirim. Özel danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kendi sorularınızı sorabildiğiniz açılımlarım da var arkadaşlar ki özellikle böyle ilişkiler için sizin soru sorduğunuz açılımları daha çok tercih ediyorum. Çünkü merak ettiğiniz noktalara odaklanmak size daha çok yarar sağlıyor. Zaten danışmanlık türlerime orada göz atabilirsiniz. Ve kanalımın katıl butonu aktif. Orayı siz de kendinize özel aktifleştirip üyeliğinizi başlatıp şu ana kadar da oraya yüklediğim bütün videolara erişim sağlayabilirsiniz. İki seviyemiz var. Birinci seviye tarot, kişisel gelişim, ritüeller vesaire iken ki orada sizin sorularınıza da cevap veriyorum. Eğer üyeyseniz topluluk sekmesinde bir yazı bıraktım. Onun altına yorum olarak sorunuzu bekliyorum. Sizin sorularınıza özel açılımlar yapacağım. Birebir sorularınızı cevaplayacağım. İkinci sekmeyi aldığınızda hem bunlara erişiminiz oluyor hem de tarot öğrenme videolarına erişiminiz oluyor. Siz de öğrenmek istiyorsanız kendinize bakmak için öğrenmek isteyebilirsiniz. Sadece merak olduğu için öğrenmek isteyebilirsiniz. Ya da kendinizi gerçekten geliştirip siz de belki ileride danışmanlık vermek için öğrenebilirsiniz. Bunun zaten ben kişisel bir yolculuk olduğunu düşünüyorum, tarot yolculuğunun. O yüzden siz kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar iyi bir tarot okuyucusu olursunuz. Bu bence biraz kişinin içinde bitiyor. Ama tabii ki de size bu yolculukta yardım etmek benim için büyük bir zevk. Çok da hoşuma gidiyor o tarot öğrenme videolarını yapmak. Onun dışında kanalımın teşekkür butonu var biliyorsunuz. Direkt olarak desteklemek isterseniz kullanabilirsiniz. Kullananlar oluyor. Çok teşekkür ederim bu arada. Hepinizi çok seviyorum. Sizin de beni sevdiğinizi biliyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.